Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben yeni geldim. Gördüğünüz gibi üstümü değiştirmedim. Çayımı demledim. Ondan sonra çayım dem alana kadar son günlerde yaptığım alışverişi, çok bir şey yok ama birkaç şey var. Onları size göstereyim. Size de bir fikir olsun. Neden başlayayım? Şok'ta erkek parfümlerinde indirimler var arkadaşlar. Bu Brut'un birkaç gün oldu alalı. Bir iki fıs kullanmış hatta eser. Brut'un 500 küsür falandı fiyatı. Bunu ben kaça aldım tam hatırlamıyorum ama bayağı bir indirimi vardı. 300 mü 350 mi bu fiyatlara inmişti. O yüzden kaçırmadım. Kokusu da baymıyor. Güzel bir kokusu var yani. Aldım bundan bir tane. Bir de başka bir markada takım vardı. Deodorantı ve erkek parfümü. Yine onlar da indirimdeydi. 180'e falan inmiş. Onlar da bakabilirsiniz. Yani şoklarda var. Ondan sonra böyle yaz geldi artık biliyorsunuz. Gözlük temizleme mendili aldım. İçerisinde 40 tane, evet 40 tane var. Böyle. Bundan aldım. Bu da indirimdeydi. 16 liraya mı ne düşmüştü? Ondan sonra ev gerekçelerim. Bu lafı ben <laughs> hiç söyleyemiyorum ya. Bir türlü söyleyemiyorum. Ev gereçleri lazımlı bir şeyler işte almışım. Bunu BİM'den aldım arkadaşlar. Yok, A101'den aldım arkadaşlar. Bakın böyle yapışkanı var içerisinde. Duvarı delmeden etmeden böyle yapıştırabiliyorsun. Kağıt havluluk. Bundan bir tane aldım ama yine alabilirim. Bir tane de mutfak için istiyorum. Alayım. Bunu banyoya aldım. Bir de tuvalet kağıtlık böyle ihtiyaç vardı. Böyle yerden koymalık, içerisine A101'de var. Hoşuma gitti. Siyahı beyazı da var. Böyle biliyorsunuz uzun böyle bir 10 tane falan kağıt havluluk koyabiliyorsunuz. Bir tanesinde böyle geçirmelik yeri var. Ama o işte yer kaplıyor falan. Böyle duvarda olması bence daha mantıklı. Tekli böyle. Bir de ben biraz takıntılıyım o konuda. Hijyen konusunda. Şey, hani tuvalet kağıdı orada kalacak. Demirin içinde delikli delikli ama <laughs> bilmiyorum ya, böyle bir takıntılarım var benim işte, neyse. Açık kalacak. Oradan işte banyodur, Neyse. Böyle. <laughs> O yüzden ben kapalı, <laughs> kapısı kapalı dolapta tutuyorum tuvalet kağıtlarını. Bir tane de böyle var. Diyeceksiniz ki bu da açıkta kalıyor ama işte tek bu zaten kullanılıyor. Hemen bitiyor. O yüzden böylesini almak daha mantıklı geldi bana. Bundan bir tane daha alacağım çünkü mutfağıma gerekiyor. Sonra ne aldım arkadaşlar? Bakın bir sürü Galatasaray dergileri. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 arkadaşlar. Hatta kolumdan dolayı tutamadım. Böyle bunlar Eser'in, benim değil. Öyle, ben de Galatasaraylıyım bu arada. Beraber okuyoruz, bakıyoruz. Böyle. Ondan sonra ne vardı? Bir de bir şey göstereceğim size. Geçen hatırlıyorsanız eğer böyle bir kırmızı burada bir balığım vardı. Aysel'in hediyesi, böyle bir kırmızı balığım vardı hatırlıyorsanız. Sonra ben bunu BİM'de gördüm. Solmaz çiçekler bunlar böyle. Kuru çiçekler. Hoşuma gitti. Hani balığın koydum. Onun yanında da bu kırmızı böyle güzel oldu. Hoşuma gitti. Size de göstermiştim hatta. Böyle göstereyim. Bu da görüntü körlüğü ama <laughs> evet, böyle balığım vardı. Burada da bu. Sonra BİM'de ben bunları gördüm <laughs> arkadaşlar. Bunu gördüm, hoşuma gitti. Bu rengi de varmış. Ve bundan bir tane ablama, bir tane de hatta anne İstanbul'da daha gelmedi. Onunkini de vereceğim. Böyle içerisinde sümbülü, kuru çiçekleri falan var. Solmaz bunlar. Ablama götürdüm şeyden. Ramazan bayramında giderken bir tane kendime aldım. Bir tane de kayınvalideme aldım. Evet arkadaşlar, birkaç da kıyafet alışverişim vardı. Onları da göstereyim. Bunları çekemedim çünkü kalabalıktık. <laughs> Ablamlar, yeğenim falan, Aysel falan hep beraber gitmiştik. Orada da çekim yapmadım. Ben çekim yaparken böyle yalnız olmayı seviyorum. Evet arkadaşlar, bir de LC Waikiki'den birkaç şey almışım. Onları da size göstereyim. Böyle crop tişörtler almışım. Ben seviyorum bunu. Geçen sene Twist'ten de almıştım böyle crop tişörtler. Bu sene de giyerim onları da. Evet, böyle bordo renkli böyle bir tişört almışım. Ondan sonra bunu annem İstanbul'dan almış Oysho. Çünkü Oysho bizde yok bu marka. Oysho'nun böyle bir tişörtü var. Ama Oysho'nun kalitesini biliyorsunuz. Çok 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 kaliteli bir markadır. O yüzden hoşuma gidiyor. Böyle yumuşacık böyle bir yazlık tişört. Ondan sonra Defacto'dan. Bu da evet. Bu da Defacto'dan böyle bir atlet aldık. Bundan Aysel de aldı. Ondan sonra yine bundan Aysel de aldı. İkimiz de aldık. Böyle tişört. Bunlar bayağı indirimdeydi. Bu LC Waikiki'den. Bu LC'den böyle bir tişört aldık. İkimiz de. Sonra pantolon aldık arkadaşlar. Keten kumaştan LC Waikiki'nin böyle, bakın çok rahat oluyor bunlar biliyorsunuz. Böyle krem bej renginde böyle pantolon aldım. Bir tane, iki tane almışım arkadaşlar. Evet, bu da LC Waikiki'den. Bu da böyle keten kumaştan böyle iki tane fıstık yeşili bu da almışım. Evet arkadaşlar, bir tane de böyle kargo cepli, böyle ayağı lastikli. Bunu annem diktirdi. Bir tane kendine, bir tane bana. Bunu teyzem bana hediye etti. Annem de kendine takım. Böyle kargo cepli, hardal sarısı pantolon arkadaşlar. Bunlar böyle yazın bol bol giyerim artık. Bir tane de butikten böyle bakın yani bu kumaşa ne diyorlar bilmiyorum. Çok çok ince böyle bir kumaşı var. Bakın göstereyim. Böyle kapüşonlu. Çok ince arkadaşlar. O kadar da rahat ki hatta birkaç gündür giyiyorum. Böyle göstereyim size de arka detaylarını falan böyle. Çok güzel. Böyle kolunu da katlayabilirsiniz, kıvırıp açıkta bırakabilirsiniz. Böyle bir gömlek. Bunu da annem almış. Kendisine yeşilini ve siyahını, böyle bana da beyazını almış arkadaşlar. Sağ olsun. Evet, son günlerde aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Biraz yorgun olabilirim. <laughs> Çünkü sabah erken kalkıyorum. Şimdi bir duşa gireceğim. Çayım da demlendi zaten. Kendime geleyim. Bunları da yerleştireyim. Görüşürüz başka videolarda ya da videomun devamını getiririm. Kurabiye yaparım, bir şey yaparım. Böyle videomu tamamlarım. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Güzel günler diliyorum. Alım gücü diliyorum herkese. Arkadaşlar bugün çiçek bakım günüm. Bunu BİM'den aldım. Çiçek kafesi böyle. 3 tane telden ibaret. Bakın böyle kısalıyor, uzuyor böyle. BİM'den aldım.
Evet, çiçeklerimi böyle kaplarını değiştirdim, yeniledim. Böyle. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Böyle renkli taşlarını da koydum. Bu da güzel çiçek açıyor. Bu da öyle. Bu çiçek açtı, soldu. <laughs> Sonra bunlardan aldım. Şok'tan. Greenway'in böyle yeşil yapraklı bitkiler, bir de çiçekli bitkiler için olan besin takviyesi. Bu fısfısı da Şok'tan almıştım. Bunu BİM'den almıştım. Geçen sene bunları bu sene aldım. Her sene alıyorum bunları. Bu marka hoşuma gidiyor. Çiçek besini. Böyle arkadaşlar. Var. Bahçeden koparmıştım. Evimizin bahçesinden. Burada diktim böyle. Elimin altında olsun, suya falan atıyorum ben. İçtiğim suya atıyorum. Limon, nane böyle. O yüzden elimin altında da bulunsun. Bahçede de var bir sürü ama burada böyle kabım boştu. Diktim böyle. Bunu da yeni diktim böyle. Bu da çiçek açan bir çiçek. Bu da böyle. Bunları da BİM'den almıştım arkadaşlar. Çiçek sulama kaplarım. Çok güzel bunlar. Böyle bir de üçlü şey almıştım. Kullanıyorum bunları. Tırmığı, şeyi. Bunları da üçlü böyle BİM'den almıştım. Bunları da Şok'tan almıştım arkadaşlar. Bunu da A101'den aldım arkadaşlar. BİM'de de var, A101'de de var. Bakabilirsiniz. Ben 10 litrelik aldım. 3 tane aldım şu an. Ben her sene bütün çiçeklerimin topraklarını değiştiriyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz de yapıyor musunuz? Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum onu da bilmiyorum. Şu anda var 101'lerde alabilirsiniz. BİM ve Şok'larda da var. Böyle bahçe ürünleri falan gelmiş her yere. Ben de gelmişken, baharda gelmişken her sene olduğu gibi değiştiriyorum çiçeklerini, topraklarını hepsini. Siz de yapıyor musunuz? Bunları da BİM'den aldım arkadaşlar. Bunlar geçen sene almıştım ben. Bu sene de gelmişti yine. Üçlü böyle. Bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hepsini çıkardım balkona, topraklarını değiştirdim. Bakın ne güzel renkleri açılmış. Güzel olmuş, yemyeşil. Bunlar yeni çıkanlar. Bakın. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.